Mehmet, nereye geldin?
Merhaba arkadaşlar.
Parka mı geldin?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, hadi bin bakalım parka.
Ben şu anda sallanıyorum.
Bayağı yaklaşık bir 3 aydır falan sen parka gelmiyorsun. 4 aydır belki de. Değil mi?
Benim bisikletim var, ona bineceğim. Dur.
Bisiklete mi bineceksin? İyi, hadi bin bakalım.
Bisikletime bineceğim.
Haydi bin bakalım Mehmet.
Dur, bisikletime bineceğim ben. Ama kendi ayağıma battı.
Tamam, bin hadi. Battı mı?
Battı.
Sana daha büyük bir bisiklet alalım biz. Ne yapıyorsun?
Bisiklete biniyorum.
Tamam. Mehmet. Neredesin? Mehmetçik neredesin?
Buraya.
Bakayım. Bakayım. Ne yapıyorsun? Spor aletlerine mi bindin?
Arkadaşım geldi.
Arkadaşın mı geldi? Hani arkadaşın? Arkadaşın mı geldi Mehmet?
Video çekiyorum. Ben buradaydım, sizi izliyordum ben. Nasıl izliyordun?
Sen de mi buradaydın Görkem?
Biz de video çekiyoruz. İzliyoruz ki size. İzliyoruz.
Mehmet parka geldi.
Benim de bisikletim var.
Öyle mi? Sen de bin hadi, ikiniz de binin o zaman.
Bak. Benim de var.
Tamam. Ne zamandır ikiniz buluşmuyorsunuz değil mi Görkem?
Neyse ya. Köydeydik biz, şimdi geldik.
Öyle mi?
Gülleri topladık. Benim başka bir arkadaşım var ama o da kız.
Gül mü topladınız?
Anne üstüme değiyor.
Su var anneciğim orada.
Su değmiyor.
Su. Hadi güzelce sallan. Otur da ben seni sallayayım Mehmet. Olur mu?
Görkem.
Mehmetciğim otur da ben seni sallayayım.
Görkem.
Tamam mı?
Yalnız sen tek başına mı geldin Görkem buraya?
Heh.
Evet.
Ben seni sallayayım mı?
Nasıl geldin ya? Ne?
Mehmet.
Ne?
Sen bin, ben seni sallayayım hadi.
Hayır.
Binmeyecek misin? Ama öyle ayakta olmaz ki.
Görkem yalnız bunun bisikleti sepeti de vardı ama ben çıkardım. Siliyorum şu anda. Ne?
Ey, parktaki fıskiyelerden üstün su oldu Mehmet.
Benim baksana anne.
Benimki.
Benim keşke değil bak.
Evet.
Benim.
Geldim burada.
Bakayım bakayım neredesin? Mehmet neredesin? Mehmet. Neredesin bakayım?
Niye 2 saat taksiye gittim o zaman? Ve ben de bunun kahverengi olanı var.
Sohbet mi ediyorsunuz ikiniz?
Onun değil ama. Terliğin kahverengi olan var.
Hmm.
Benim ayakkabım var.
Bakayım ne yapıyorsun? Aa, bisikletin önünü mü kaldırıyorsun?
Evet.
Olmaz, düşersin o zaman.
Okulda nasıl yapıyorum? Nasıl yapıyorum? Bakın.